Hepinize merhaba. Bugün sizlerle oynamamız gereken oyunlardan tabii ki oynayacağız. Arkadaşlar tamam yaklaştık. Burada bir şey bir şey bir şey bir şey. Galiba şurada bir tuş var. Bas bakayım Ömer ona. Ömer kaçma kaçma kaçma. O kapı kaçmak için. Pes etme pes etme. Pes etti. Evet. Arkadaşlar Ömer, Ömer pes etti. Yanlışlıkla pes etti. Nasıl peki geri çıkacağım? Çıkıp benden gideceğim. Arkadaşlar Ömer'in gelmesi birazcık uzun sürebilir. <laughs> Bilmedik. Arkadaşlar bunun da kaçma olduğunuzu anladınız. Şu ayrıla basmıyor. Arkadaşlar galiba ışıkları kapatmamız gerekiyor. Allah. <laughs> Ha, yaklaştım ben. Arkadaşlar galiba burada kendimize bakacağız. Şu çekirgen senin yüzünden kendimi göremiyorum. Açma lan ışıkları. Kanka kapatıp da bakacağım. Ben oynadım bunu. Kanka. Kanka. Işıkları kapat. Kapat. Kanka otomatik değil, farklı gözüküyor. Sadece aynı odada oluyoruz. Kanka kapatır mısın? Ya sen kapat kanka. Oğlum ben de kapalı. Farklı bu. Arkadaşlar burada uzun uzun kendimize bakacağız. Arkadaşlar bu arada bu kıyafeti değiştireceğim ama çok kötü gözüküyor. E yani. Arkadaşlar oyunda ne oluyor? Bilmiyorum. Amacımız galiba şunu burada iki saat bakacağız. Bakayım bir dakika. Ne yazıyor orada? Işıkları kapatmak için mi? Galiba ışıkları. Karanlıkta uzun uzun uzun, uzun kendimize bakacağız. Ömer sende bir şey oldu mu? Ses gel duydum ama. Bismillah. Ay. Oğlum önünden bir şey geçti sandım ya. Arkadaşlar oyunun sesleri çok sinir ediyor. Bir dakika, kapı sesi geldi lan. Ah! Arkadaşlar kapı açıldı. Arkadaşlar kapı açıldı. Ya burada kapı çıktı. Ne oluyor lan? Kapı kapandı. Arkadaşlar galiba kendimize uzun uzun bakma. Ya kanka sabit dur, sabit dur. Çıkıyorum kardeşim. Kanka önüme geçme bak. Niye? Arkadaşlar Ömer, Ömer kanalıma abonelikten çıksınlar. Yo. Oğlum önüme geçme, videoyu bozuyorsun. Seni, senin kanalından abone çıksın. Kanka benim kanalımda abone yok ki. Evet arkadaşlar uzun uzun böyle bakacağız galiba. Arkadaşlar ne oldu şimdi? Evet kapı açıldı tamam. Ömer sende de kapı açıldı mı? Ben mi? Sen de ben mi gidiyor? Arkadaşlar bir dakika şarjım azaldı. Şarj dakika. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Şunu, Allah! Mutasyon geçiriyor lan bu. Arkadaşlar mutasyon geçiriyor bu. Arkadaşlar Ömer biraz daha önde. Ben.
Ben mi? Ben mi? Bir dakika. Ne diyor bu? Arkadaşlar karakterim delirdi. Arkadaşlar Ömer de Ömer'in kafası mutasyon geçiriyor şu an arkadaşlar. Ne oluyor? Arkadaşlar galiba bu oyuna gerçekten girmem gerek. Arkadaşlar bu oyunda bir tane değil, bir sürü oyun göstereceğim size, bir iki tane. Abi video uzun olmasın. Arkadaşlar üç, üç dakika olmuş. Arkadaşlar videonun gelişme gelene kadar hızlıca videoyu durdurup size yani.
Kapı açıldı.
Kapı açıktı zaten. Anne açık, açık değildi. Arkadaşlar gelişme geldi. Gelişme geldi. Oyun gerçekten iyiymiş. Beğendim. Arkadaşlar şu anda bir yandan deprem oluyor gibi. Bir yandan da ee, kim biri bir şey kafatası boşluk. Ne diyor lan? Kendine gel. Kendine gel. Arkadaşlar üçüncü hesabım. Hepsi çalındı. Dört de olabilir. Beş de olabilir. Bilmiyorum. Allah! Ar arkada bir şey var. Arkada bir şey var arkadaşlar. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ömer sende bir şey var mı? Ben mi? Arkadaşlar kenar arada ki, ki. Arkadaşlar benden garip garip sesler geliyor. Ben sizden kapattan korktuğum için. Burada kirpi diyor. Kimse kirpi sonra edemez lan. Allah! Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kaç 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 kaç. Lütfen dur. Arkadaşlar bu ne? Aa, aa, aa. Abi ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Bana geliyor. Gelme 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 gelme. Ah! Ne oluyor? Bir dakika arkadaşlar ben bunu dersen. Ah! Jumpscare fırlatma. Jumpscare abi. Eğer jumpscare fırlatırsa tableti kıracağım. Hayır. Arkadaşlar atladım. Niye ayrıldım? Ayrılmadım. Öldüm. Arkadaşlar sonlandırma günü. Arkadaşlar galiba biz... Abi anladım ya. Biz galiba şu an oyunda engelliydik. Gerçekten değiliz yanlış anlamayın. Arkadaşlar oyuna engelli başlıyoruz. Ardından bir şey oluyoruz yani. Engelli. Engelli. Bir dakika engelli. Anlamadım engelli. Kalk. Oğlum. Ha arkadaşlar. Kanka bu ne? Galiba biz şu anda kalp krizi geçirdik. Ani bitişi aldım. Egoji tarafından hazırlanan orijinal oyun. Günün sonu. Hayalet geliyor. Arkadaşlar Ömer de hayalet geliyor. Birkaç saniye içinde otomatik olarak tekmeleneceksin. Kimse beni tekmeleyemez. Yoksa tekme, tekmele lan. Hadi, hadi korkmuyorum. Hadi, hadi. Siyah siyah. Tekmeledi. Ömer, Ömer. Arkana bakma. Sakın arkana bakma. Ona bir desene. Aa!
Evet arkadaşlar biraz şey oldu. Tamam. Arkadaşlar sizdeki oyunu geçeceğiz. Hadi hemen öldür kendini kanka işte uzatma. Arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar diğer oyunumuzun adını... Ha, anket arkadaşlar anket. Arkadaşlar ne yazık ki bunu hemen çekemeyeceğiz, hemen de şey. Anket iki player yazsam ne çıkar? Anket iki player. Arkadaşlar sizin tek player'ını da oynayabilirsiniz. Varsa onu da bilmiyorum ya. Var mı yok mu arkadaşlar? Evet arkadaşlar iki player yokmuş bunun. Evet anket. Ama şu anket yazdığınız zaman çıkması gerek. Evet arkadaşlar çok yavaş tabletim. Ankete başlatmak bir dakika. Anket. Galiba bu. Evet arkadaşlar oyunumuz bu. Oyun kapalı, anket başlatmak ister misin? Hadi ya. Arkadaşlar bir yandan da Ömer de oynayacak. Arkadaşlar Ömer. Ömer. Windows simülatörü değil. Arkadaşlar çocuk Windows'a virüs bulaştıracak. Arkadaşlar Windows'a da virüs bulaştırma videosunu çekeceğim bunlardan. Windows'u Windows onumuza virüs bulaştıracağız. Ve bu videoyu aynı anda çekmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Ömer bir yandan ben bir yandan arkadaşlar. Videolarımız büyük ihtimal. Evet böyle bir deney yapmış olacağız. Merak ediyorum nasıl olacak. Hı. Arkadaşlar çocuk Windows on simülasyonuna giriyor. Arkadaşlar çocuk. Bak arkadaşlar ben buna garantisini veririm. Bu oyunu açmak için çocuk her virüsü aynı anda indirir. Ben bunu biliyorum. Çocuk bir de oyun açmak isterken her şeyi bozar ha. Arkadaşlar oyunumuz açılmıyor. Arkadaşlar videomuz buraya kadar bu oyun olmadı niyeyse. Bilmiyorum. Arkadaşlar videoyu kapatmayayım, biraz daha bekleyin. <laughs> Abi yok olmuyor. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bugün sizlerle oynamış olduğumuz zaten. Arkadaşlar ben şifresini unuttum. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Aa, aa, bir dakika. En önemli şey söyleyeyim. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olana Robux aldığım zaman elli Robux'unu ona vereceğim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.